Hepinize selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Linux sistemlerde S U I D yani Set User I D yetkisini kullanarak nasıl yetki yükseltebileceğimizi göstereceğim. S U I D yetkisi bir dosya çalıştırıldığında o dosyanın sahibi kimse işlemin onun yetkileriyle çalışmasını sağlayan yetki türüdür. Eğer ki bir dosyanın sahibi root kullanıcısı ise ve bu dosyada S U I D biti açıksa, yani yetkisi açıksa, o dosyayı çalıştıran herhangi bir kullanıcı da geçici olarak root yetkileriyle işlem yapabilir anlamına gelir. İşte biz de bu özelliği kullanarak normal bir kullanıcı iken sistemde root yetkilerini alacağız. Root yetkileriyle bazı işlemler gerçekleştireceğiz. Bu örnek için TryHackMe üzerindeki Linux Privilege Escalation odasını kullanacağım. Burada birbirinden farklı yetki yükseltme metodları mevcut. İlerleyen videolarda da bu metodlara değineceğiz. Biz S U I D bölümüne bakacağız. Burada tabii işlemin nasıl gerçekleştirileceğini de anlatan bölüm var. Ama biz zaten bunu biliyoruz. Ee, siz de eğer isterseniz bu odaya gelip TryHackMe üzerinden diğer yetki yükseltme metodlarına bakabilir, öğrenebilir ya da bu birazdan yapacağımız pratik uygulamayı kendiniz de yapabilirsiniz. Burada bize hedef sistem üzerindeki S S H bilgilerini vermiş. Username ve password bölümünü. I P adresini de burada görüyoruz. Tabii bizim şu anki odak bölümümüz sadece yetki yükseltme olduğu için direkt hedef sisteme bağlanıyoruz. Gerçek bir siber saldırıda bu aşamadan önce, e, sistem üzerinde bilgi toplanır, e, açık uygulamalar analiz edilir, bunların versiyon numaraları tespit edilir vesaire. Fakat biz yetki yükseltmeye odaklanacağımız için direkt hedef sistemin komut satırına bağlanıyoruz. S S H Karen yazıyorum ve hedef sistemin I P adresini yazıyorum. Parolamız password birdi. Evet, şu an hedef sistemin komut satırına bağlandık. Karen kullanıcısı olarak whoami yazalım. Evet, Karen olduğumuzu görüyoruz. Şöyle root dizinine gördüğünüz gibi erişemiyoruz. Ya da shadow dosyasını okumaya çalışalım. Bunu da okuyamıyoruz. Permission denied, yani yetkimiz yok, e, kısacası.
Evet, şimdi sisteme giriş yaptık. İlk olarak sistemde hangi dosyalarda S U I D biti aktif onu kontrol edeceğiz. Bunun için find komutunu kullanacağız. Bu komutla tüm sistemi tarıyoruz kısaca. Çıkan sonuçlarda da hangi uygulamalar S U I D biti ile çalışıyor, e, görebileceğiz. Komutumuz şu şekilde. Find yazıyoruz. Type f perm sıfır dört sıfır sıfır, şöyle perm yazalım. Bu komut sayesinde sistemi tarayarak sistem içerisindeki hangi komutlar, hangi uygulamalar S U I D biti ile çalıştırılabilir bunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi birçok uygulama S U I D biti ile çalıştırılabiliyor. Burada S U I D biti olduğunu nereden anlıyoruz? Yetkilerine baktığımızda burada, e, S yetkisini görüyoruz. Yani S U I D'nin kısaltması direkt S olarak yazılmış. Dosyanın sahibi root olduğunu görüyoruz. S U I D biti için ne demiştik? Dosyanın sahibi kimse onun yetkileriyle çalıştırabileceğimiz anlamına geliyor. Ve buradaki tüm, e, uygulamaların komutlarında yetkisi zaten root kullanıcısına ait ve hepsinde de S U I D bitini görebiliyoruz. Şimdi burada mount komutu var, ping komutu var, işte çeşitli uygulamalar var ve bu uygulamaların sistem üzerindeki yollarını da görebiliyoruz. Bu şekilde tam yolunu bize verilmiş. Burada bizim yapacağımız, yani bizim öğrenmemiz gereken bölüm hangi uygulama ya da komut sonradan eklenmiş olacak. Çünkü mesela passwd, ping, mount buradaki neredeyse hepsi varsayılan olarak sistem tarafından otomatik atanan Linux sistem kurulduğunda kendisi S U I D biti verdiği komutlar ya da uygulamalar. Buraya baktığımız zaman bizim gözümüze Base altmış dört uygulaması takılıyor. Bu normalde bir kodlama aracı ama şu an root yetkisiyle çalışabiliyor şekilde ayarlanmış. Yani bunun sonradan eklendiğini görebiliyoruz. Varsayılanları, e, nereden öğrenebiliriz diyorsanız araştırarak öğrenebiliriz ve bunların dışında kalan kısımları da şüpheli olarak değerlendirebiliriz.
Şüpheli uygulamamız Base altmış dört. Burada root kullanıcısının, e, dosya sahibi olduğunu görüyoruz ve S yetkisiyle S U I D bitiyle çalıştırılabilir bir dosyada olduğunu görebiliyoruz. Şimdi peki gerçekten Base altmış dört uygulamasını S U I D bitiyle yetki yükseltme alanında kullanabilir miyiz ya da kullanabilirsek nasıl şekilde istismar edebiliriz? Bunu öğrenmek için de bir, e, web sitesine gideceğiz. G T F O Bins. G T F O Bins, Linux sistemlerde bulunan komutları ve uygulamaları kullanarak nasıl yetki yükseltebileceğimizi gösteren bir web sitesi. Açık kaynak bir proje. Farklı yetki yükseltme metotlarında, işte S U I D olsun, sudo olsun, çeşitli yetki yükseltme metodlarında bu metotları nasıl istismar ederek, hangi komutları kullanarak yetkimizi yükseltebiliriz? Bunu gösteren bir proje. Burada görüyorsunuz çeşitli yöntemler mevcut. File read, mesela bir dosyaya yazma yetkimiz varsa bunu nasıl kullanarak, ne şekilde kullanarak yetkimizi yükseltebiliriz. Burada S U I D, yani bizim şu anda üzerine değindiğimiz yet-, metodu görüyoruz. Buna tıklıyoruz ve bir uygulama ismi girmemiz gerekiyor. Burada uygulamaları görüyoruz. Örneğin biz deneyelim. Şöyle neler vardı? Örneğin ping uygulamasını deneyelim. Ping yazdığımızda ping uygulaması çıkmadı. Ya da mount uygulamasını deneyelim. Mount da çıkmadı. Passwd deneyelim. Bu da çıkmadı. Neden çıkmadı? Çünkü bunlar zaten default olarak gelen ve S U I D yetkisi olduğu halde herhangi bir yetki yükseltme ya da farklı bir, e, üzerinde işlem yapamayacağımız uygulamalar. Bizim şüpheli bulduğumuz uygulama neydi? Base altmış dörttü. Buraya Base yazıyorum, zaten çıktı. Base altmış dört ve Base otuz iki uygulamalarında. Gördüğünüz gibi eğer Base altmış dört uygulamasında sudo yetkimiz varsa yine yetki yükseltebiliyorduk. Bizde S U I D vardı ve bu dosyayı okuma yetkimiz varsa yine yetkimizi yükseltebiliyormuşuz. Base altmış dörde tıkladığımda burada gördüğünüz gibi file read, S U I D ve sudo başlıkları mevcut. Ben S U I D bölümüne bakacağım.
Burada diyor ki base altmış dört uygulamasını çalıştırarak bir okumak istediğiniz bir dosyayı belirtmeniz gerekiyor. Ve daha sonrasında base altmış dört decode yazarak bu okumak istediğiniz dosyayı decode edip okuyabiliyorsunuz diyor. Şöyle örneğin biz cat etc shadow yazdığımızda bunu okuyamıyorduk. Base altmış dört ile bunu okuyabilmemiz gerekiyor. Etc shadow diyoruz. Gördüğünüz gibi burada L file yani okumak istediğiniz dosya demiş. Bu herhangi bir değişken X dosyası olabilir ya da bizim yaptığımız gibi shadow dosyası olur, olabilir. Buradan sonra pipe yazıp base altmış dört decode yazmamız gerekiyormuş. Bu şekilde çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi shadow dosyasını base altmış dört ile şifreliyor. Daha sonrasında bu okuyamadığımız dosyayı decode edip artık okuyabilir hale geleceğiz. Base altmış dört tire tire decode dediğimizde gördüğünüz gibi shadow dosyasının içeriğini artık okuyabiliyoruz. Yani tamam, biz bu dosyayı direkt cat komutuyla okuyamıyoruz ama base altmış dört ile okuyamadığımız bir dosyayı önce şifreleyip daha sonrasında decode diyerek okuyabiliyoruz. Neden okuyabiliyoruz? Çünkü base altmış dört S U I D yetkisine sahip olduğu için root kullanıcısının yetkisiyle base altmış dört shadow yazdığımızda root yetkisi bu dosyayı okuyabiliyor ve şifreleme işlemini gerçekleştirebiliyor. Aynı şekilde decode işlemini de gerçekleştirip bize çıktısını veriyor. Şimdi burada baktığımız zaman yani herhangi bir, e, belki root kullanıcısının parolasını elde edemedik ya da direkt root kullanıcısına geçiş yapamadık. Ama sistem üzerinde kritik bir dosyayı okumuş olduk. Shadow dosyasından sonra bir de passwd dosyasını okumaya çalışalım. Bunu okuyabiliyoruz. Herhangi bir problem çıkmadı. Ama eğer okuyamıyor olsaydık yine aynı şekilde base altmış dört ile passwd dosyasını şifreleyip daha sonra yine decode ederek okuyabiliyor hale gelebilirdik. Bu yöntemle şu an sistem üzerindeki tüm dosyaları okuyabiliriz. Tüm kritik, e, dosyaları okuyabiliriz kısacası. Sonraki adımda da artık, e, parolaları kırmak için unshadow yöntemini ve işte uygulamasını kullanacağız. Bunun için şöyle bunu direkt alıyorum. Bu şekilde. Şöyle masa üstüne bir tane açalım.
Shadow. Kaydedip kapattım. Bir de aynısını passwd dosyası için yapacağım. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Şimdi bu şekilde ne oldu? Hedef sistem üzerindeki kullanıcıların, e, kullanıcı adları ve şifreleri artık benim elimde ve bunu John aracıyla, John the Ripper aracıyla kırmaya çalışacağım. Şöyle desktop diyelim ve bunu burada görüyoruz. Bunun için unshadow aracını kullanacağım. Bu unshadow aracı ne yapacak? Bu passwd ve shadow dosyalarını birleştirerek farklı bir dosya yapacak. Tabii bu birleştirme işleminde dosyanın herhangi bir içeriği bozulmayacak ya da, e, şifreler karışmayacak. Tamamen John the Ripper aracının bu kırma işlemini gerçekleştirmesi için uygun formatı getirecek. Passwd shadow yazıyorum. Unshadow yazıp bu iki dosyayı verdikten sonra bunu bir de büyük bir işaretiyle farklı bir dosyaya kaydetmem gerekiyor. Bunda hash yazalım. Hash dosyası da geldi zaten. Bunu okuyalım, şöyle açalım. Gördüğünüz gibi passwd ve shadow dosyasını formatı ve şif içerisindeki şifreler bozulmadan farklı bir dosyaya kaydetti. Burada user iki, Gary Conway, Karen, Karen zaten biziz ve farklı birçok kullanıcı görüyoruz. Şimdi John aracıyla bunu kıracağız. Şimdi John yazıyorum. Daha sonrasında passwd ve shadow dosyasını birleştirdiğimiz dosyayı yazıyorum. Yani hash dosyasını yazıyorum. Ve ardından bir word list veriyorum. Word list'i klasik olarak Rockyou word list'ini vereceğim. Bu şekilde yaptığımızda şifreler arka planda kırılacak. Gördüğünüz gibi Karen kullanıcısı, zaten bunu biliyorduk. Bize ilk başta verilmişti. Password bir. User iki kullanıcısı da password bir olarak geldi. Bir tane daha kullanıcı vardı. Şu anda büyük ihtimalle onun parolası kırılmaya çalışıyor. Evet. Onun da Gary Conway. Onun da parolası test bir iki üçmüş. Hatta deneyelim. Şöyle I P adresine bakalım. Evet. S S H yazıyorum.
Gary Conway on nokta on nokta iki yüz on sekiz nokta seksen beş parolasını soruyor. Bunu direkt kopyalayıp yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu kullanıcının da S S H terminaline ulaştık. Tabii belki bu kullanıcı root yetkisi değil ama yine de kritik bir adım attık. Belki de Gary Conway kullanıcısı Karen kullanıcısından sistemde daha yüksek bir yetkiye sahip. Buradan da yine farklı bir işlem gerçekleştirip oradan root yetkisine ulaşabiliriz. Yani direkt bulunduğumuz kullanıcıdan root yetkisine ulaşmaktansa bazen farklı farklı birçok kullanıcıya erişip daha sonrasında root kullanıcısına ya da root yetkilerine ulaşabiliriz. Evet, bu videoda gördüğünüz gibi, e, küçük bir S U I D izin yetkisinin, izin hatasının farklı kullanıcı hesaplarını etkilemesine, e, neden olduğunu gördük. Kısacası S U I D biti kullanarak sistemde nasıl root yetkilerini ya da root kullanıcısının yapabileceği işlemleri, e, özel dosyaları okuyabiliriz, onu gördük. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.